Kocaman ne yapacağım?
Söylemem.
Ama bunu söylemezsen kimse bilemez ki. Ne yapıyorsun peki şimdi? Ne yapıyorsun bakalım, sen ne yaptığını anlat.
Baykuş yapıyorum.
Seni izleyenler de yapsınlar. Tamam mı?
İzliyorlar. Diyorlar, geliyorlar. Geliyorlar beni.
Ne güzel bir kule.
Kule yapmıyor.
Ne yapıyorsun?
Baykuş.
Baykuş. Tahtalarından da garaj yap.
Ne?
Tahtalarından da garaj yap. Evet. Ne güzel bir baykuş oldu öyle. Baykuşun ayakları mı onlar?
Kocaman.
Evet, çok büyük.
Ha, beyaz buldum. Beyaz. Renklerden. Bak renklerden.
Evet, gördüm bak burada da var.
Şimdi yaptım onlardan da. Onlardan da renkler yaptım.
Minyonların hepsini bir yere topla. Onlar da baykuş evinde kalsınlar. Olur mu? Evet, Legolardan nasıl baykuş yapılır? Anlat bakalım Çınar, Legolardan baykuş nasıl yapılıyor?
Kendi büyük parçası.
Bunları önce birbirine takıyoruz, değil mi?
Evet.
Sonra?
Şurada da var yine.
Evet.
Arkamda da var.
Ayıcığın altında da var orada. Kırmızı var, sarı var. Evet. Çok güzel oldu.
Şimdi arabaya koyalım. Şimdi arabaya koyalım.
Evet, şimdi arabaya koyalım. Bunlar nereye gidecek? Vay. <laughs> Nereye gidecekmiş?
İstanbul'a.
İstanbul'a. Ay Çınar ay.
Kendi
Ne alemsin ya. Kaç günde gidecek oraya peki?
Üçüncü.
Nasıl? Üçüncü gidecek. 3 günde gidecek yani. Öyle mi?
Anne.
Hani bakayım baykuşuna.
Yaptım böyle.
Wow, çok renkli bir şey oldu bu. Vay canına. Bayıldım. Bak, düştü. Kutu kutu penseyi söylesene.
Maskelerin kudu kudu ben anne söylemeyelim onu.
Ha?
Söylemiştim az önce.
Başka ne söyleyelim?
Bilmiyor.
Bir şey söyleyelim. Mini mini bir kuş söyle o zaman.
Onu da bilmiyorum.
Ne biliyorsun? Öğretmenim.
Ben de onu bilmiyorum.
Biliyorsun bak Aygül öğretmenin izleyecek ama bunu. Ya. Aygül öğretmenin izlediği zaman görsün istemez misin? Ha? Çınar?
<laughs> Siz sevgililer.